Arkadaşlarım saatlerimiz yedi kırk üçü gösteriyor. yedi Eylül sabahından herkese merhaba. Bizler Amasra yolculuğu için servisimizdeyiz. Çok tatlı rehberimiz İpek arkadaşım, Adaşım, Sevda abla, annemle birlikte yolculuğumuza başladık. Güzel yolculuklar diliyorum. Devam edeceğiz.
Amasra'nın ne kadar güzel olduğunu görüyor. Ben burayı savaşsız zarar vermek istemiyorum bu güzelliğe. Lala lala çeşmi cihan bu mola. Bunu kabul eden Amasra e, generali ona Amasra'nın anahtarını teslim ediyor ve orayı savaşsız fethediyor. Kanuni Sultan Süleyman onuncu Padişah e, Osmanlı'nın sınırlarını en geniş sınırlarına ulaştırıyor. Konstantiniyye şehri.
Güzel evler yapmışlar ha.
Mesela Hierapolis, Pamukkale, e, göç ederken toplanma merkezi Yeni Çağ gibi.
Evet. Yeni çağ Çağ.
bin dört yüz iki Ankara Savaşı oluyor. Bu Osmanlı'nın on bir yıl fetret dönemi, yani padişahsız kalmasına neden oluyor. bin dört yüz iki Ankara Savaşı'nda Yıldırım Beyazıt ordularını burada topladı.
Ve bir şey diyeceğim bu arada.
Aşk kızım.
İki tane şey söylüyorsun hemen kuyruğunu böyle pıtı pıtı Gerizekalı seni.
Evet. Bak bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Bakacak Tepesi'ne geldik arkadaşlar.
Ee, şeyde İstanbul'u fethederken e, baktı e, Haliç'e girmiyor gemiler. O zaman karayla bir yol
Arkadaşlarım Bakacak Tepesi'ndeyiz. Burada harika bir Amasra manzarası var. Görüyorsunuz. Arkadaşlarım Bartın merkeze geldik. Gördüğünüz üzere burada güzel bir koy var. Deniz ve şurada da bir müze var.
e, Q R koduyla birlikte giriş yapabilirsiniz.
Buradan da müze kartla giriş yapabilirsiniz. Hoca da şu an onu anlatıyor.
Ee, çevrildi. Sonra müzeye çevrildi. Şimdi tekrar camiye çevrildi.
Tek minareli yer.
Hristiyanlar Müslüman bir yeri fethettikleri zaman mesela Endülüs Emevileri, Sadrazam Mahmut Paşa.
Fatih Camii.
Ankara'da bakın Medeniyetler Müzesi var.
Fatih Sultan Mehmet. Evet.
Medeniyetler Müzesi Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulmuş. Mahmut Paşa ve desteni bakın. Mahmut Paşa işte bu Mahmut Paşa. Burası Barış Parkı. Barış Akarsu'nun heykeli buraya dikiliyor. Ve buraya Barış Akarsu Parkı deniyor. Onda birinci seçiliyor ve ilk Amasra'ya Amasra'ya ediliyor.
Allah rahmet eylesin. Çok güzel.
Ben korkuyorum bu arada.
Güzel oldu gerçekten. Ne güzel çiğnemişler oraya.
Çok istiyorum, korkuyorum.
Aa, süper.
Allah benim kafama işeyebilir mi acaba?
Yapar yapar.
Reklam yapacağım.
<laughs>
Dans grubumuz adı Evolution Dance Crew. YouTube ve Instagram'dan bulabilirsiniz. Teşekkürler.
Uhu, süper.
Evet. Arkadaşlar Tavşan Adası'nı görüyorsunuz.
Dürbün kiralanıyor.
Oha çok güzel.
Ama fiyatlar burada uygunmuş.
Ağlayan ağaca geldik.
Oo. Bu nasıl deniz ya? Ay hakikaten ama çok korkutucu değil mi?
Arkadaşlar görüyorsunuz burada da Amasra salatamız var ve bizi meşhur Amasra'mız güzel manzarasıyla bizi yemeğimize eşlik ediyor.
Normal ama salata işte.
Şimdi ya yemeğe daldım balığa.
Alkolümüzdür.
Öğretmen evine geldik ve burada ben Antep fıstıklı dondurma aldım. Tadına bakıyoruz. Fiyatları da arkadan görüyorsunuz zaten. Böyle özel bir plajdan geçiş yapıyoruz. Muhteşem dondurma yedikten sonra eğer Amasra'ya gelirseniz kesinlikle Başkent Öğretmen Evi'nde, şu anda fiyatlar böyle ama değişir mi bilmiyorum. yirmi liraya bir kupta muhteşem ötesi dondurma yiyebilirsiniz. Sorduğumda malum markanın olduğu söylendi. Algida'nın yani. Hashtag reklam değil. Ay şu manzara nasıl güzel. Tam fotoğraflık bu arada. Yazarım adını. Sonra dalgalar vurur, silinir. Ama silinmez kalbimden. Çok güzel.
Gel gel gel.
Müzenin girişine geldik.
Yehe. Niye Ra'yı sonradan söyledim?
Evet, Amasra Müzesi'ne geldik. Yapının tarihi.
bin sekiz yüz seksen dört.
İnşasına bin sekiz yüz seksen dört Bolu Mutasarrıfı İsmail Kemal Bey tarafından başlanan ancak yarım kalan Bahriye Mektebi'nin ben bayağı güzel.
Bunu sonra okuruz bence. İki yüz
Bayağı güzel. Harika ötesi. Çok güzel. Ay çok güzel. Evet. Arkadaşlar burada kandili görüyorsunuz. Burada kandil pişmiş topraktan Helenistik döneme ait. Bilezik, Tunç Roma, Doğu Roma dönemine ait. Posta mührü. Posta mührü. Kolyeler, Roma Doğu dönemine ait.
Şu an olsa takarım.
Tabii ki çok güzel. Gezegenleri andırıyor bir de, biliyor musun? Belki gezegenlerden o dönemde bilmiyorum bulunmuştu ama ilham alınmış olabilir. Çünkü Mısırlıların bununla alakalı olarak hieroglifleri var. Görüyorsunuz takıları. Bakın o dönemde bile bizim şu an kullandığımız kemerlerin üzerinde olan tokalardan var.
Bayağı güzel.
Şu an mesela hacdan getirilen yüzüklerden var. <laughs> Öyle ama. <laughs> Buraya bakıyor.
Mantı.
<laughs> Öyle bükersin ya mantıyı. Çok güzel. Burada da Hitit hançeri varmış. Tunç döneminden, Genç Tunç çağından milattan önce bin beş yüz elli ve iki binler arasında. Burada Hitit hançeri var. Tunç çağından, Genç Tunç çağından milattan önce bin beş yüz elli ve bin iki yüz yıllar arasında. Seramik. Burada görüyorsunuz. Evet, o yıllarda seramikler, camlar serbest üfleme tekniğiyle bakın. Şimdi de yapılıyor serbest üfleme tekniği. Çok güzel dokusu. Buraya geçiyoruz. Parfüm şişesi. Bir numara. Çok güzel.
Şu dört numara çok hoşuma gitti.
Bunlar Selena'yı hatırlattı bana hatta.
Şu dört numara çok güzel.
Evet, Sihirli Annem'deki Dudu'nun <laughs> büyü yaparken.
<laughs> Keloğlan'ın kazanı.
<laughs> Alsana.
<laughs>
Keloğlan kazanı alsana.
Alsana.
Senin beni kabinde gördüğün <laughs> yanlışlıkla ama <laughs> Struggle biz burada küfür etmiş oluyoruz.
Ve hiç de yanlışlıkla olmadı bu arada.
Bak şu sensin, şu benim.
Hiç yanlışlıkla olmadı.
<laughs> Ekmek var yanında. Nimet, nimet.
Sen misin Nimet?
Ya. <laughs> Olabilir. Eros da gelmiş. Tamam, burada aşk yaşanıyor, farkında mısın? Eros'un o kadar bizi vurduysa her şey tamam.
Bak şu
Delta harfi.
şu ders harfi ama e, gerisi antik olduğu için pek de anlamıyorum, biliyor musun? Yani yeni Yunanca harflerine biraz baktım ama şimdi şu V harfi var ya, o da e, onun küçüğü aslında N diye geçiyor. Belki N olarak geçiyor olabilir o da.
sekize bakarsak sanki anlarız gibi. Kutsal ekmek mührüymüş.
Tamam.
Bunlar kilit parçalarıymış. Tunç devrinde, Tunç çağında Roma dönemine ait. Bence efsane görünüyor. Eros'un başı arkadaşlar. Eros'un başı.
Allah'ım yarabbim. Bütün ciddiyet sıfır arkadaşlar.
Kemerin güzel. Kemerin güzelliğine bakın. Bu gö...
Ama her şeyi ben demişim.
Hayır ama denizde gözlerimin ucu görünüyor. <laughs> Buna gerçekten kantar ağırlığı.
Allah.
Askı aparatı, fibula. Aa, fibula.
Ama fibula mı?
Şu fibulaymış.
Bir dakika, fibula neydi?
Aa, bu da güzel. Aa, bakın bakın. Haçlar. Bugün bahsetmiştik hatta. Dün, bahs dün bahsetmiştim. Haç işaretleri bakın. Onlar da yani bu ne kadar kutsal önemini görüyorsunuz. O ikona. İkon. Bunlar.
Çok güzel bak.
Oo, bayağı iyi.
Dur fotoğrafını çekeyim mi?
Ben burada böyle sürmeyi öğreniyormuşum gibi oldu.
Tamam ama şunu bir çekmek istiyorum.
Ay, şu da çok güzel.
Her yerde var falan diyormuşum değil mi?
Gold her zaman kazanır.
Bak burada var. Ee, bir Anadolu'ya geldiğimiz zaman kullanılan İslami sikkeler. Ha, şöyle açıyorum. Selçuklu'nun kullandığı sikkeler.
Vay, çok güzel derine daldık yalnız. Kendimizi görüyoruz.
Selçuklu sikkesi bunlar.
Bayağı güzel.
İstinaden kalenin anahtarını bana getiriniz mesajını da kale komutanına gönderir. Bu olay üzerine Amasra Kalesi komutanı anahtarı Fatih'in bulunduğu tepeye getirir ve şehir savaşmadan alınmış olur. Fetihten sonra Osmanlı İmparatorluğu'na katılan Amasra, Bolu Sancak Beyliği'ne bağlanır.
Benim görsel hali. Az likörleri içtik bu kadehlerde. Çanakkale işi gaga ağzı kesti. Biraz daha uzakta. Ben giyeyim sen de. Çok güzel. Harika. Teşekkür ederim.
Hayır. İyi birisi, iyi birisidir ya. Onu silersen güzel olur. O kısmı kırpalım hocam. Burada şeyler oldu. Şuna bakar mısın? Tamam mı? Bir de şuna bak. Yani.
Yani zaten bu yapılar şu anda günümüze ulaşmış olan yurt dışındaki, işte Roma'daki, İtalya'daki,
O kadar sakat duruyor ki bu arada düşecek bir şey.
onların da mesela taç kapılarında olsun, duvarlarında olsun hep böyle simgeler var.
Şunu çekiyorum. Olmuyor bu.
Avrupa Birliği'ni almayacaklar.
Sadece Avrupa Birliği'nde
Sunak, altar. Çok tanrı dinlerde insanların tanrılara yaptığı, sunduğu kurbanların kesiminin yapıldığı ya da benzer sunumların üzerine konulduğu masaya benzer taştan yapılar. Buyurun. Buyurun bakın. Üzerindeki yazıları okumak isteyene tutuyorum. Bakın. Konstantin. Bakar mısınız?
istiyorum şunu.
Kartal heykeli, Beşiktaşlı heykeli.
O kadar güzel gözüküyor ki yazılar, böyle dokunasım gelmiyor değil yani, tamam mı?
Evet, yalnız Göktürk kitabeleri gibi. Tabii o çok uzun da. Boy olarak da daha uzun ama bu da çok.
Ya aşina olarak gördüğüm harfler var ama
Bunlar da mezar steliymiş arkadaşlar. Eros ve Afia'nın ünlü oğlu Hegosandros'un örtüyor bu mezar. Eğer Hades çabuk geldiyse üstüme bil ki bütün ve kıskanç düşman Hegesandros. Selam. Bu da bir mezar steliymiş. iki yüz elli üç yılının Ditros ayının on ikinci gününde altmış beş yıl yaşayan Demetrios'un oğlu Karnius ve kırk yıl yaşayan Ishizo ve yirmi dokuz yıl yaşamın ardından daha önce ölen oğulları Kiprios burada yatıyor.
Bu steli onların kızı olan ben Kirisemene diktirdim. Sağlıcakla kalın. Vay be. altmış yedi yıl yaşayan ben Agatos oğlu Demetrios. Doğu bölümünde görünün mezar anıtındaki lahidi ve steli yaptırdım. Karım Aliane de orada gömülüdür. Vay be. elli üç yaşında ölen Panda, on beş yaşında ölen Silanos oğlu Herakleon sağlıcakla. Mezar steli görüyorsunuz. Yine bir mezar steli. Burada da yine mezar steli. Yunan biçimli masa. Çörten mermer Roma dönemi.
Bunlar şeylerin, binaların, büyük binaların en tepesine, çatıya konulan.
Hmm, köşelere yerleştirilen mimari süsleme. Hmm, şunlar. Bu işte. Burada da akroter mermer Roma dönemine aitmiş arkadaşlar.
Evet.
Ostotek, mermer, Amasra Roma dönemi. Aukson oğlu yirmi iki yıl yaşayan ressam Markianus selam demiş. Buradaki yazının tercümesi. Burada da gösteriyor. Antik çağda ruhun ölümsüzlüğüne, dolayısıyla ölümden sonraki yaşama inanıldığından ölülere büyük saygı gösterilmiştir. Bakın. Burada da Roma döneminde ölü gömme töreni var. Ay, bakar mısınız? Tövbe estağfirullah. Böyle şeyleri görünce çok uzak dönemler olduğu için kendimi öbür dünyada gibi hissediyorum. Onların ne kadar ulaşılmaz olduğunu ve sadece orada ulaşabileceğimizi düşündüğüm için. Ki öyle olacak büyük ihtimal. Herkesi orada tekrar göreceğiz. Burada da Amasra Kalesi'nde yer alan Ceneviz armaları arkadaşlar. Bakın. Yine haç sembolünü görüyorsunuz. Burada sembollerin isimleri var. Amasra Kalesi'ne, iç kaleye açılan Ceneviz Şato Kapısı. Buradan geçtik diye hatırlıyorum ama üzerinde bunlar işte burada. Bunlar da tekli haliyle figürasyonu. Bakın mermerlerde işlenmiş armalar. Bu da tekne kabartmalı, bakın tekne var, tekne deseni var. Tekne kabartmalı lahit parçası. İnanılmaz. Buradaki kabartmayı bakın buraya daha net görünsün diye bu şekilde Roma dönemindeki, bakar mısınız teknedeler. İnanılmaz güzel bu. Bayıldım buna. O kadar güzel ki. Giyimli kadın heykeli. Apollon torsosu. Aa, tors. Evet, biz de resim dersinde yapıyorduk bu torslardan lisedeyken. Yine giyimli bir kadın heykeli. Yılan heykeli. Yılan heykeli. Roma dönemi heykel sanatı. Ve zırhlı imparator heykeli. Zırhlı imparator heykeli. Helenistik dönem heykel sanatı.
Zırhlı İmparatorluk heykeli.
Benim sanat tarihi dersim var.
Ben de almıştım. Julius Claudius ailesinden portre heykeli. Burada da giyimli erkek heykeli. Bağlanıyor.
Alo. Merhaba. İyi. Aha. Geliyor musunuz? Ay koş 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 gel gel gel. Çık çık çık. Gel gel gel. Yapacak bir şey yok.
Amasra Kalesi'ni de turladıktan sonra güzel Amasra'daki gezimizi sonlandırmış bulunuyoruz. Ben buraya bayıldım. Çok güzel, doğa harikası. Tarihin de içerisinde bulunduğu Helenistik, Roma. Bu dönemlerin de dokusunu, ruhunu hissettiğimiz güzel bir yer. Şükürler olsun bu günleri gösteren Allah'ıma. Tekrar gelmek istiyoruz. Tam da bu saatlerde öneriyorum gelmeyi. Güneşten <laughs> çok gezemiyorsunuz. Bu şekilde serinlikte gezmek daha güzel. Hoşça kal güzel Amasra. Yeniden buluşmak dileğiyle. Kendine, tarihe doku-, tarihi dokunan, kendi, kendine, tarihe dokunan, eserlerine, yeşiline, denizine, huzuruna çok iyi bak. Dağını taşını görmek için yeniden geleceğim.
Yıkıldık aşk etrafında, üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Her tekrarında yıkıldık aşk etrafında, üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.